Hoş geldin Kızıl. Tanıyalım seni.
Feyza ben. Kurtköylerden <laughs> geldim buraya.
Ne iş yapıyorsun?
Ben de hemşireyim de paramedik mezunuyum ama ebelik yapıyorum.
Aşk meleği olsan, buradan birini kendine aşık edecek olsan çıkışta kime ederdin?
Herkesin sırtını görüyor.
Ama işte götçüse.
Yani arkadaşıma ederdim.
Ulan seni hiç görmedim. Sen orada Kurtköy'den programa katılmaya devam ediyorsun. Siz sevgili misiniz? Aa, aa, aa. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi sana bir itiraf geldi.
Güzel bir şey.
Kimsenin yapacağın yorumu. Ya kız orada ilan aşk etti böyle. Fon müzik çaldı falan. Hoş.
Ya nasıl ilan aşk etti? Dedin ki aşk tanrısı demeyeyim. Yok mesela bilmem ne öyle söyledin. Kız da ha dedi. Mecbur bir şey dedi valla.
Bu kafayla sen seks yapamazsın. Ne iş yapıyorsun? Adın ne?
Benim Gökhan tekstil.
Nereden arkadaşsınız Feyza'yla? Sosyal medya.
Sosyal medya.
Aşk meleğisin. İstediğin dedim sana aşk olacak. Bütün salonda dedim. Kim olsun istersin? Şöyle demedi bak. Ben hiç kimsenin bana aşk olmasını istemem demedi. Bok gibi cevap olurdu. Ama demedi de. Arkadaşımın dedi. Seni gösterdi. Böyle zaten şuradasın yani.
Ya tek seçenek ben varım. Herkesin arkası dönük o yüzden. Kız götçü değil.
O zaman şöyle yapalım. Götçü kızlar böyle gelsin, oraya doğru dönün. Sen ne zamandır arkadaşsın Feyza'yla?
<laughs> Ağustos'tan beri.
Kaçıncı buluşmanız?
Çok.
Aa, aa, aa. Bir de bak öyle yalancı ki. Yüzü şey hani Feyza'yı tanımıyorum diyecek neredeyse, anladın mı?
<laughs> Bu kim nereden gelmiş?
Oğlum senin aynı anda idare ettiğin bir kız daha var değil mi lan?
Bir tane...
Oo! Arkadaşlar bu karaktersizi alalım mı? Evet.
<laughs> Alın alın konuşturun bunu.
Arkadaşlar bizde karaktersizlik iş yapıyor. Burası halk arenası değil Uğur Dündar'la. Tek ilişki müthiş malzeme var da çok yalancı, anlatmayabilir.
Bak yiğidin malı meydandadır. Her türlü sıkıntı yok yani.
O zaman aynı anda idare ettiğin bir kız var mı?
Bir taneden fazla var.
Ortası yok hayvan herif ya. Peki sen daha önce Feyza ile böyle bir flörtleşme oldu mu?
Tabii.
Öpüştünüz mü? Karaktersiz Gökhan'a bir alkış. Göthun. Teşekkürler Göthun. Bir fantazini anlat.
Canlı yatak istiyorum.
Nasıl yani canlı yat?
Canlı yatak yani insandan yatak olsun istiyorum. Onda uyuyayım yani.
Vay babam. Peki söylüyorum. 2'ye 2 yatağı düşün. LeBron James, Michael Jordan, Kevin Durant, Shaquille O'Neal, Dikembe Mutombo, Hakeem Olajuwon. Bunlar yan yanalar kanka. Ve yüzleri dönük ve böyle başlı kışlı yatıyorlar yani iki tarafta da. Al sana canlı yatak. Daha canlı bir yatak düşünemiyorum. O çivili diyemeyeyim de kazıklı voyvoda kardeşim. İnşallah öyle bir yatağa denk gelirsin. O kadar mutlu olurum ki.
Hayda. <laughs>